Okul bir çocuğun ailesinden sonra ilk defa toplumla karşılaştığı ilk kamusal alan. Dolayısıyla bence çok kritik yeri. Toplumda bir birey olmayı okulda öğreniyor. Bunu anaokulunda da öğreniyor. Başka e, ilişki biçimleriyle ilkokulda da öğreniyor. Ortaokul ve lisede de aslında toplum içerisindeki birey olma halini, o karakterini şekillendiren, yani evet eğitimin kendisi elbette ki insanı şekillendiriyor ama o yapı, o e, içinde bulunduğu topluluk da e, insanı şekillendiriyor. Dolayısıyla burada nasıl bir topluluk, yani içinde bulunduğumuz mekan o topluluğu nasıl oluşturur? Belki biraz biz mimar olarak onlara kafa yormalıyız diye düşünüyorum. Eğitim tabii malum sanayi devriminden sonra formal bir eğitim ihtiyacı oluşuyor dünyada. Onun öncesinde daha farklı pratikler var. Ama sanayi devrimiyle birlikte aslında yetişmiş iş gücü, kalifiye iş gücü elde edebilmek için öncesinde bir eğitim gerekiyor. Ve benzer bir şekilde işte bu uluslaşma, ulus devletlerin artmasıyla birlikte yurttaş bilinci ortaya çıkıyor. Yurttaşın oy vermesi gerekiyor. Bilinçli bir oy verecek yurttaşa ihtiyaç oluyor. Dolayısıyla formal eğitimin temelleri aslında buralara dayanıyor. Yani iki yüz yıl öncesine dayanıyor.
Eğitim yapıları son özellikle iki yüz yıldır, on sekizinci on dokuzuncu yüzyıllarda, hatta yirminci yüzyılda oldukça standart katı statik yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Alışılageldik olan koridor etrafına dizilmiş sınıflar, sınıf içinde de tahtaya odaklanmış öğrenciler, tabii bir edilgen bir rol içinde ve öğretmenin öğrettiğini, öğretmenin anlattığını takip etmeye çalışan ve kendine kazanımlar elde etmeyen bir yapı içinde bulunuyor öğrenci.
Eğitimin, yani öğrenme eyleminin kendisi son yıllarda çok değişti gerçekten. Artık belki bu eğitimin merkezinde öğretmen yok, öğrencinin kendisi var. Dolayısıyla öğrenci edilgen değil, etken biri ve bilgi sadece öğretmenin kendisinde değil, bilgi her yerde. İnternette, belki bahçede, doğada, sayısız kitapta ve sokaktaki başka insanlarda. Dolayısıyla öğrenci bilgiye kendi çabalarıyla erişebiliyor. Öğretmenin yeri hala önemli ama belki o bir öğrenme yoldaşı.
Dolayısıyla yetişkin çocuk, öğreten öğrenci, e, rolleri yeniden tariflendiğinde ister istemez mekan da yeniden tariflenmek durumunda kalıyor.
Aslında bu değişen eğitim paradigması ve yaklaşımlarıyla, yenilikçi eğitim modelleriyle beraber koridor etrafında toplanan sınıf ve sınıf içinde öğretmen odaklı tahtaya dönük birbirlerinin ensesine bakarak dizilmiş öğrenci yapısından e, farklılaşmaya başlıyor okul yapıları. E, örneğin sınıfın olup olmayacağı bile bu arada tartışılan bir kavram. E, aynı şekilde eğitim yapılarında öğrenci odaklı olmaları gerektiği için öğrencinin rahatça diğerleriyle etkileşim kurabileceği, merak duygusunu canlandırıcı bir şekilde birbirleriyle sosyalleşerek, tartışarak, birbirlerini görerek neler yaptıklarını, neler deneyimlediklerini öğrenebildikleri mekanlar gerekiyor. Bunun için de aslında öğrenimin sınıf dışına taşması gerektiği ortaya çıkıyor.
Yani eğitim dediğimiz şey eğer birbirinden öğrenmekse, farklı bilgi kaynaklarından farklı bilgi kaynaklarına ulaşabilmekse, bunları sentezleyebilmekse sadece sınıf mekanı bu eğitimin gerçekleşeceği mekan olarak yetersiz kalmaya başlıyor. Dolayısıyla okul bütün bir ekosistem olarak aslında bir eğitim alanı, eğitim mekanına dönüşüyor. Koridorları, açık alanları, bahçeleri, öğretmen ofisleri derken her yer e, kütüphanesi, laboratuvarları, öğrencinin erişimine açık, öğrenciyi odağa alan, e, öğrencinin hayatını e, kurgulayan mekanlar oluyor. Dolayısıyla e, hani okul deyince hep sınıf gelir akla. Artık bir kampüs gelmesi lazım. Diğer kamusal yapılardan çok farklı olduğunu düşünüyorum okulların. Yani çünkü diğer kamusal yapılarda siz gerçekten oranın geçici kullanıcısınız. İçinden geçiyorsunuz, gidiyorsunuz, daha kısa sürelerle kullanıyorsunuz. Ama okul e, uzun süreli kullandığınız ama hayatınızın belli bir döneminde kullandığınız bir mekana karşılık geliyor. Dolayısıyla onun e, sizdeki karşılıkları da daha farklı elbette.
Gökçeada çok özel bir coğrafya gerçekten. Ee, sanki çok yakın bir yerde gibi ama aynı zamanda çok uzak. Ee, ulaşması da her zaman kolay değil. Bu da onu oldukça bakir e, bir alana dönüştürmüş. Henüz turizm destinasyonlarının çok popüler bir parçası değil. E, bu da onu çok sakin e, ve yavaş yaşayan bir e, adaya dönüştürüyor. Gökçeada'nın en e, özel yeri belki köyleri. E, son derece organik e, bir dokuda, insan ölçeğinde taş yapılardan oluşan e, köyler bunlar. Ve son yıllarda bu köylerin, e, köylerdeki restorasyon çalışmalarının da hızlandığını görüyoruz. Dolayısıyla buraya yerleşecek, bu adaya yerleşecek yeni yapın, yapının da adanın belki bu ölçeğini, organik dokusunu bozmayan ya da ondan ilham alan, e, adaya yabancı olmayan e, bir yapı olması bizim için temel konulardan biriydi açıkçası.
Kendi içine kapalı, çünkü dışarıya tamamen kapalı, yani bir denizin ortasında ama kendi içine dönük, kendi içinde herkesin birbirini çok iyi bildiği, e, kapalı ama birbirini tanıyan bir topluluktan söz ediyoruz. Dolayısıyla böyle bir top, böyle bir coğrafyada lise yapmanın çok büyük avantajlarını yaşadık aslında. Projenin o açıklığı, adayla bütünleşmesi, belki bir metropolde, belki büyük bir kent merkezinde bu kadar çevresiyle bütünleşik, bu kadar çevresine açık bir yapı yapmak daha zor olabilirdi. Ama ada size o şeyi veriyor, e, o zemini veriyor. Gerçekten adalıya açık, adalıyı içine alan, tüm adanın merkezini dönüştürebilecek ve tüm adanın merkeziyle dönüşebilecek bir yapı yapma cesaretini size o ada veriyor zaten. Dolayısıyla bence o yüzden o kadar, o yüzden çok heyecan vericiydi Gökçeada.
Aslında burada e, yarışmaya katılmamıza sebep olan konulardan biri de jürinin hazırladığı, e, bizi çeken, yarışmaya davet eden e, jürinin hazırladığı brief'ti açıkçası. E, onlar da bu yerelle olan ilişkiyi, e, halkla bütünleşmeyi, adalı, adalıyla entegrasyonu açıklamalarında, şartnamelerinde çok net vurgulamışlardı.
Bu aslında tam da yeni eğitim pedagojilerinin tarif ettiği açık liseyi tarif ediyor. Birbirinden öğrendiğin, birbirini dönüştürdüğün, bir arada olduğun bir lise tarif ediyordu bize göre. Yani biz bu soruyu böyle okumayı tercih ettik.
Bir okul kültürü olan bir yer. Gökçeada her ne kadar nüfusu fazla olmasa da yatılı okul kültürünün olduğu bir alanda eski Anadolu Öğretmen Lisesi çok büyük bir kültürel bir değer ada için. Ve yarışmanın yapılma sebebi de bu yapıların yıkılma ihtiyacının olması, deprem sebebiyle depremin yıkıcı gücüne dayanamayacak yapılar olduğu için yapıların yıkılması gerekiyor ve o yapıların yerine yeni kampüsün inşa edilmesi gerekiyor.
Gökçeada Öğretmen Lisesi'nin tüm Ege bölgesinden e, yatılı öğrenci aldığını, bin dokuz yüz elliler altmışlarda çok önemsenen, çok iyi öğretmenler yetiştirmiş bir öğretmen lisesi olduğunu öğrendik e, projeyi hazırlarken. Bu bizim için mesela e, çok ilginç bir şeydi, başlangıç noktasıydı. Çünkü orada sadece bir mekanı inşa etmiyorsunuz, aslında bir kültürü inşa ediyorsunuz.
Yapının belki iki temel tartışma ekseni var. Bir tanesi bir devlet yapısının, bir kamu yapısının hem çağdaş eğitim anlayışlarını yansıtması, hem de bu özgün coğrafyada adanın yerlileriyle, adadaki yaşayanlarla bir iyi bir iletişim kurması, onlarla birlikte yapının paylaşılması temel konulardan biri buydu. Belki ikinci konu da adanın bu özgün ölçeğine, özgün yapı dokusuna uygun bir yerleşke, bu yoğun programına rağmen o ölçeği bozmayan bir yerleşke kurmaktı diyebilirim.
Aslında ada merkezi iki ana akstan oluşuyor. Bir tanesi doğu batı yönünde, bir tanesi de kuzey güney yönünde çalışıyor. Ve bizim kampüsümüz de kent merkezinin çeperine yerleşmiş, bitiminde yer alan, askeri alanın önünde bitiminde yer alan bu ana akslardan biri üzerinde konumlanıyor. Bu ana aksın üzerinde birçok sosyal fonksiyon var. Adalının günlük hayatında kullanması gereken işte belediye binası, valilik binası, cami, kilise gibi ana mekanlar bu aksların üzerinde. Aslında biz bu arazinin en güney köşesine, merkeze en yakın köşesine eğitim yapılarını kompakt bir şekilde yerleştirerek ve bir çeper, bir duvar oluşturarak bu akışı sürdürmek istedik.
Öncelikle mevcuttaki izleri korumak bizim temel amacımız oldu. Orada bir işte bir eğim var, o eğimi tutan bir istinat duvarı var. İşte istinat duvarının üzerinde mevcut bir yeşil doku var. Ee, büyük bir araziden söz ediyoruz ama mevcut binalar, yani daha önceki binalar, deprem riski nedeniyle yıkılmış olan binalar o büyük arazinin belli bir noktasında kompakt bir şekilde yerleşmişlerdi aslında. Ve çok büyük bir kısmında bakir bir Peyzaj alanı olarak duruyordu. Biz mesela ana kararlarımızdan bir tanesi araziye yayılmadan eski yapıların izlerini koruyarak, dolayısıyla minimum müdahale ederek yerleşkeyi daha önceki yerleşkenin izlerine oturtmak ve kalan araziyi de aslında serbest bir peyzaj alanı, rekreasyon alanı olarak kurgulamaktı. Vaziyet planını öyle bir yerleştirdik ki aslında bu adanın merkezinden gelen yaya yolu, kaldırım bizim okul yapılarımıza geldiğinde genişliyor. Çünkü biz yapıları biraz geri çekiyoruz, bilinçli olarak geri çekiyoruz. E, yürüyüş bandını e, açıyoruz, genişletiyoruz ve o kendiliğinden doğal olarak bizim sosyal donatıları etrafında kümelediğimiz plaza dediğimiz bir açık meydana ulaşıyor. Adalı'nın diyelim eğitim yapısında eğitim almayan herhangi bir adalının gündelik rotasının içerisine düşüveriyorlar aslında. Yürürken kendisini bir anda zaten eğitim yapılarının sosyal donatılarından oluşan spor salonu, işte konferans salonu, ona eşlik eden işte atölye yapıları, kantini vesaire gibi böyle bir onların çevrelediği bir meydanda buluyor kendisini aslında ve o meydandan yaya yolu da bir rekreasyon patikasıyla o şeye, peyzajın içerisine dağılıyor. Dolayısıyla Adalı'nın gündelik hayatının içerisine girecek bir vaziyet planı kurgusuyla yola çıktık.
Biz burada şunu düşündük, bir devlet yapısı, bir kamu kaynağı burada kullanılıyor. O zaman kullanılan bu kaynağın en verimli şekilde değerlendirilmesi gerekir. Adaya bir konferans salonu, bir e, kütüphane yapılıyorsa bu neden adalılarla birlikte kullanılmasın? E, bu kampüsün donatıları neden adalılara açık olmasın gibi bir soru bizim için temel sorulardan biriydi.
Diğer alanlarda ise biraz hiyerarşik bir düzen içerisinde daha kontrollü girişlere çıkışlara sahip olabilecek, iki okul tarafından ortak bir şekilde kullanabilecek derslik bloklarını konumlandırdık. Aynı zamanda kampüs alanında bir de yurt yapısı var. Çünkü hala yatılı eğitimin devam ettiği ve yatılı öğrencilerin de bütün kampüsü yirmi dört saat kullanabildikleri bir alandan bahsediyoruz.
Şeffaf bir yapı yapmaya gayret ettik biz. Yani özellikle zemin kat olabildiği kadar şeffaf, geçirgen, pek çok kapısı olan, yani bir okul binasının kaç tane kapısı vardır? Bir tane ana kapısı vardır, bir iki tane de işte yardımcı girişleri vardır, ikincil girişleri vardır. Bizde öyle değil. Bizde her yerden, özellikle zemin katta binaların içine girebiliyorsunuz, çıkabiliyorsunuz, avlulardan geçebiliyorsunuz. Koridorlarımız şeffaf, dolayısıyla içeride koridordayken bile bahçede ne oluyor onu görebiliyorsunuz. Bahçedeyken koridoru, koridorun arkasındaki sınıfı ya da kantini gözlemleyebiliyorsunuz.
Aslında mimarlığın kendisi öğrencinin merak duygusunu arttırabilir. Öğrencinin katılımcılığını arttırabilir, daha fazla sorgulamasını sağlayabilir. Yani mimarlık eğitimi kolaylaştırıcı bir araca dönüştürebilir. Dolayısıyla şeffaflık da e, mekanlar arası geçirgenlik ya da hem fiziksel hem görsel geçirgenlik aslında bunu sağlıyor. Bir öğrencinin koridorda yürürken diğer sınıfta yapılan bir projeyi ya da tartışılan bir konuyu gözlemlemesi, duyması, işitmesi, e, içine girmesi ve mimarlığın bunu teşvik etmesi çok önemli. Biz Gökçeada projesinde özellikle paylaşılan resim dersliği, müzik dersliği gibi mekanları görülebilir, izlenebilir noktalara yerleştirdik ve onların son derece geçirgen olmasını önemsedik.
Çocuğun hayatında, bence oradaki bir öğrencinin hayatında böyle sürekli etrafında olup bitenleri gözlemlediği, merak ediyorsa içeriye girdiği, baktığı, burada ne oluyormuş dediği e, pek çok farklı mekan var. Bir kere iki tane okul aynı kampüsü paylaşıyorlar. Dolayısıyla bizim buradaki en e, temel amaçlarımızdan bir tanesi de okulları kendi alanlarına hapsetmemek, aslında özellikle zemin katta iki okulun ortak kullanabileceği mekanları paylaştırmak ve hem e, mekanı verimli kullanmak ama hem de bu birlikteliği, yani iki okul öğrencisini bir araya getirdiğimiz daha heterojen bir topluluk oluşturmaktı aslına bakarsanız. Arazi eğimli bir topografyaya oturuyordu. Ee, ana aks üzerine eğitim yapılarını ve sosyal donatıları yerleştirmiştik. Ee, kolay erişim nedeniyle, ama yurtlar, yani yurt bloğunun biraz daha sakin e, olmasının, onun kendine has bir e, yaşantısının olmasının önemli olacağını düşündük. Çünkü hem daha sessiz, sakin olması ama hem de onlara ait bir dünya kurgulamak için yurt binasını e, eğimli o topografyanın daha üst noktasına, daha tepe bir noktaya yerleştirdik ve eğitim yapılarıyla yurt binası arasında da ciddi bir yeşil alan bıraktık. Öğrencilerin gündelik hayatına doğal peyzajın girdiği, ki Gökçeada'da zaten aksi mümkün değil çünkü çok güzel bir peyzajın içerisindeler ama o, yani yurt camlarını açtıklarında o peyzajı görebildikleri kendilerine ait bir dünya hayal ettik açıkçası.
Yani mimarlıkta e, aslında kullanıcı odaklı bir şekilde yaklaşmanız gereken bir alan olduğu için e, esneklik sunmanız gerekiyor. Özellikle bir kamu yapısı, hele bir okul yapısı yaptığınız zaman değişen, değişen eğitim bakış açıları ve modelleri aynı zamanda değişen kullanıcıların taleplerini karşılayabilecek bir esnekliğe sahip olması gerekiyor. Biz tabii ki bir strüktür önerdik, duvarlar önerdik. Fakat bu yapıların parçalı düzen sayesinde de Farklı konfigürasyonlar içerisinde farklı hizmetlere, farklı amaçlara hizmet edebilmesini açıkçası planlamıştık. Bu bakımdan da örnek vermek gerekirse proje sürecinde iki okul yapısından bahsederken e, okul sayısı üçe çıktı e, ve bizim bu parçalı yapılaşmamız ve esnek planlamamız sayesinde e, bu üç okul yapısı da bu kampüsü kullanabilir hale geldi. Gökçeada çok şiddetli rüzgarlara sahip olan bir yer. Yani birçok ada gibi ama diğerlerinden gerçekten çok daha yüksek şiddete sahip rüzgarlar adayı etkileyebiliyor. Bu ulaşımı etkilediği gibi yapılaşmayı da şekillendiriyor. Biz aslında şanslıydık ki yönelimle buna bir cevap verebildiğimizi düşündük. Çünkü hem ışık anlamında eğitim mekanlarının doğru yönden ışık almasını sağlayabilmek için yapıların yüksek katlı yapıları kuzey-güney yöneliminde yerleştirdik. Ve böylece bu yapıların arasında yer alan avluların ve açık alanların, yarı açık alanların kuzey-kuzeydoğu rüzgarından olabildiğince az etkilenmesini sağladık. Aynı zamanda özellikle derslik blokları için üstte yer alan koru bölümüyle oluşan kot farkı da ve korudaki ağaçlar da rüzgarı kesici bir rol oynadılar. Bu bakımdan aslında açık alanların ada için alışılmadık bir şekilde korunaklı ve keyifli mekanlar sunabilecek özelliklerde olmasına dikkat ettik.
Yani yapıları tasarlarken hem kompleks özel e, ölçeğinde, yani hem kampüs ölçeğinde ama hem de yapı ölçeğinde elbette ki yerin, coğrafyanın iklim ve koşullarına dikkat ettik. E, birincisi eğitim yapılarının işte uygun homojen ışığı alabileceği yönelimlere göre sınıflar yerleştirildi ya da kütüphane ona göre yerleştirildi, daha homojen ışık alacak şekilde. Ama onun ötesinde bu şeffaf cepheler, geçirgen cepheler sayesinde biz tüm mekanlara, olabildiğince çok mekana doğal ışık alabilmeyi, doğal hava alabilmeyi, dolayısıyla aslında ekonomik bir yapı yönetimini sağlayabilmeyi de hedefledik. Bu elbette ki yapının işletim maliyetlerini düşüren bir faktör ama onun dışında tüm gün aslında yapının içinde olsanız bile dışarıdaki havayı gözlemleyebildiğiniz, tanık olabildiğiniz, dışarıda yağmur yağıyorsa onu hissettiğiniz, güneş açıyorsa onu gördüğünüz bir iç mekan, yani dışarısıyla bütünleşik bir içerisinden bahsettiğimiz bir yapı kurgusundan bahsediyoruz. Yapıların tek büyük monoblok bir yapı olmak yerine parçalı, insan ölçeğine indirgenmiş ki Gökçeada'nın en kıymetli tarafı aslında o insan ölçeğindeki e, yapılaşmasıydı. Onu e, burada tekrar yorumladığımız Avlulu, iç bahçeli, e, parçalı kurgusu, insan ölçeğindeki parçalı kurgusu dış e, dünyayı yapının tam kalbinde, içinde bile size hissettiren açık, yarı açık, kapalı alan dengesini oluşturmamızı sağladı. Bir de tabii Akdeniz iklimindeyiz. Yani o Akdeniz ikliminin tüm e, güzelliklerini aslında yapının içerisinde yaşatabilmek lazım. Akdeniz güneşini, o Akdeniz güneşinin kendine has bir rengi vardır çünkü. Onu e, yapının içerisine almak e, çok keyifli oldu bizim için. Kolay bir süreç değildi elbette adada e, inşaat yapmak. Öyleymiş, onu deneyimledik. Hele o ölçekte bir işte. E, çünkü çok pratik ve gündelik sebepler var. Fırtına oluyor ve feribot kalkmıyor ve dolayısıyla inşaat malzemeleri adaya taşınamıyor. Bu bütün şeyinizi bir anda e, inşaat e, takviminizi değiştirebiliyor. Sizin elinizde olmayan e, bir takım böyle şeyler olabiliyor. Mesela adanın yerel bilgisinden faydalanmayı da çok önemsedik. Yani e, binaların çeperini tutan taş duvar aslında Gökçeada'nın kendi e, yerel taşı ve Gökçeada'nın yerel taş ustaları tarafından o duvar inşa edildi. Ve orada öyle bir taş ustalığı var, taş zanaatı söz konusu e, Gökçeada'da. Dolayısıyla biz onu tekrar korumak, tekrar gündeme getirmek ama daha modern bir dille sentezlemek ihtiyacı duymuştuk proje sürecinde, tasarım sürecinde.
Biz proje üzerinde çalışırken adadaki aktif büyük taş ocağı çalışma şansını kaybetti, iznini kaybetti. Bizim uygulama sürecinde ciddi sancılar çekmemize sebep verdi bu durum. Hatta bir ara taşın kalkması ve başka bir malzeme gündeme geldi. Fakat bütün projede yer alan aktörlerin yoğun çabası sayesinde bu taş ocağı için tekrar izin alındı. Ve son dakika diyebileceğim bir zamanlamayla bu taş duvarlar, yapılar inşa edilebildi. Ama bunu sağladığımız için oldukça mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çünkü özellikle merkezde taş sadece bir kaplama malzemesi olarak ele alınmaya başlanan bir malzeme olmaya başlamıştı. Halbuki köylere baktığınız zaman taşın gerçek kimliğinde, gerçek özelliklerinde kullanıldığını görüyoruz. Biz bunu bir nebze kampüste uygulayarak bu köylere de bir referans verdiğimizi ve bu kültürü merkezde vakit geçiren kişilere de hatırlatabildiğimizi düşünüyorum.
Bizim en çok eleştirdiğimiz şeylerden bir tanesi kapalı koridorlarda, kapalı kapıların ardındaki sınıflar, e, kütüphaneler, laboratuvarlar vesaire. Çünkü o çocuğu davet etmeyen bir mekana sokuyorsunuz anlamına geliyor. Halbuki şeffaf bir cephe, şeffaf iç duvarlar e, sizi merak etmeye, katılımcı olmaya, yeni bir şey denemeye, burada ne varmış dedirten, e, teşvik eden mekanlar. Dolayısıyla ben Gökçeada Lise Kampüsü'nün de öğrencisini e, katılımcılığa teşvik eden, edilgen değil etkin olacak bir birey olarak yetiştiren, merak ettiren, e, deneyime açık olan, yeni deneyimlerle bir şey öğrenmesini sağlayan e, bir okul olacağına inanıyorum.